Bodrum'da yer yer yağan yağmurla yeni yıla giren vatandaşlar sokak ortasında davul zurna eşliğinde oynayan gelin ve damadı görünce şaşkına döndüler.
İnsanların bakışlarını çek.
Düğün için özellikle yılbaşı gecesini seçen gelin ve damat herkesin ilgi odağı olmayı başardı. Cumhuriyet Caddesi'nde davul zurna eşliğinde çifte telli oynayan gelin ve damadı yoldan geçen vatandaşlar şaşkınlık içinde izlediler. Bir ara davul zurna sesinin cazibesine dayanamayan bir vatandaş da gelinle damadın arasına girip oynamaya başladı. Caddede oynamaya doymayan yeni evli çift bir bara girip pistte dans edip hünerlerini sergiledi. Diskodan çıkan Yaşar ve Nagihan Özkan çifti belediye meydanında yeni yıl konseri veren Şevval Sam'ın sahne aldığı platforma çıkarak orada da oynamaya başladılar. Özkan çifti Bodrum'un ilgi odağı olurken Şevval Sam yeni evli Özkan çiftine mutluluklar diledi.
İsminizi öğrenebilir miyim? Nagihan Özkan.
Yaşar Özkan.
Yaşar ve Nagihan'a ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Bu gece sizin için unutulmaz olmuştur. Biz de hep sizi hatırlayacağız. Mutluluklar tekrar.
Bu mutlu gününde dans etmeye ve oynamaya doyamayan Nagihan Özkan çok heyecanlı ve mutlu olduğunu belirterek Türkiye mutlu olsun, vatanımız mutlu olsun, milletimiz mutlu olsun, herkes bizimle bu coşkuyu paylaşsın dedi. Damat Yaşar Özkan düğün için özellikle bugünü seçtiklerini, birçok kişinin on iki on iki iki bin on iki tarihini tercih ederken kendi evlilik yıl dönümlerini ise bütün dünyanın kutlayacağını ifade etti.
Bugünü öyle düşünüyorum. Sanki tüm insanlar benim evliliğimi kutluyor, kutluyor gibi geliyor ve çok mutluyum. Ve bundan büyük bir zevk alıyorum. Büyük bir keyif alıyorum.